Merhaba, Jewel Jewel Yeşim ben. Bugün de sizlerle son zamanlarda yapmış olduğum alışveriş ve onlara uygun da kombin tavsiyelerinde bulunacağım. O zaman gelin öncelikli olarak şu taraftan başlayalım. Yazın süet etek giyer miyim? Bilmiyorum, söz konusu olan eğer ki bu etekse bence giyilir. Eteği H and M'de gördüğüm gibi vuruldum ve üstüne yani ne giyerim diye düşünmeden direkt aldım diyebilirim. Sonra size bu hazırlığı yaparken üstüne en uygun olacak şeyin bir kot gömlek olduğunu düşündüm. Yapacağım bu kombinde ayağıma da şu şekilde bir sandalet giymeye uygun gördüm. Bu sene yine bu renkli deri, e, sandaletler çok moda. Ben bunları Aldo'da buldum. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz de beğendiniz mi? Bu etekle de çok uyumlu oldu. E, elime de böyle bir kombin için yine aynı şekilde bir şu parlak, e, parlak deri yine yanar döner çanta olabilir. Ama çok birbirinin benzeri aynı derseniz de biraz da değişik renkler katmak için belki hem onun da ım, takıları da burada renklendiririz. Şu şekilde bir clutch olabilir diye düşünüyorum. E, gömlek de yeni. Bunu Bershka'dan aldım. Etek H and M. Dediğim gibi sandaletler Aldo. Bu, e, geçen sene e, <laughs> geçen sene, e, Beymen'den. E, bunu da Kore'de Lab adlı, e, bir mağazada bulmuştum. Los Angeles, e, Project. Oradan aldığım bir çanta. Evet, şimdi gelelim bu tarafa. Burada bu son zamanlarda, e, Mizu, Mizu by Deniz Berdan. Bilmiyorum hiç Mizu'yu, e, duydunuz mu? Yeni bir, e, alışveriş sitesi. Onun Deniz Berdan'la hazırladığı, e, koleksiyondan bir parça bu. E, bunu yaz akşamı çok rahatlıkla her yere giyebileceğiniz bir elbise. Bunu isterseniz şöyle bir bantlı, ipli, bağlamalı bir stilettoyla, e, kombinleyebiliriz. Buna da uygun olarak ben şu şekilde elimde taşıyabileceğim bir çanta düşündüm. Çantam eski, e, sezon Furla ama Furla'da ya da diğer yerlerde de buna benzer zaten çantalar mevcut. Bu elbiseyi çok hoşuma gitti. Giyeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Şöyle yapalım. Evet.
Ee, bu gömlek ve şu şort. Şimdi şort biraz aslına bakarsanız e, gece de giyebileceğimiz, gündüz de e, giyebileceğimiz cinsten bir şey. Ben bunu e, gece üstüne biraz daha şık olabileceğini düşündüm. Şu şekilde bir e, dantel detayları olan, daha doğrusu şeffaf diyeyim, e, bir gömlekle giyebilirim. Bu versiyonda ben altıma şöyle bir sandalet giymeyi tercih edeceğim. E, sandaletleri Aldo'dan aldım. Short H and M. E, bluzu da e, Beymen Club'dan aldım. Şöyle göstereyim detaylarını. Çok hoş. Bunun da şöyle bir pomponları var. Bu sene bunlar da çok var. E, bu kombine de uygun olabilecek şöyle bir, bir önceki alışveriş videomda da izlediğiniz gibi gene size tavsiye edeceğim küçük boy bir çanta. Şu şekilde kombin yapabiliriz. Ya da bu şortu biraz önce dediğim gibi gündüz de giyebilirim. Hatta plaja bile giyebilirim. Ee, o zaman ben düşündüm ki plaja çok rahatlıkla şöyle gidebilirim ya da gündüz e, plajdan çıktım, geziyorum. Altıma da terliklerimi giyerim. Bu şekilde mesela Alaçatı'da o Arnavut kaldırımda cumartesi pazarına gidiyorsunuz şu şekilde. Gayet şık, spor, plaja gidebilirsiniz. Bugünkü tavsiyelerim de size bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Görüşürüz.